Bunu gizli yapacağız değil mi? Bunu hiç gizli yapamadık.
Yapamadık daha.
The bank's vault is brimming with cash, waiting to be transported out of
Hey, pay attention.
<clears throat>
there. Find the circuit breaker that powers it.
Biz bu arkadan girmiyor muyduk?
Evet, ben sadece içeriye girip şeyi görmek için girdim.
Burada lavuk var.
Botlar hala salak mı acaba? Bakalım. <laughs>
Zordayız ha, haberin olsun.
Girdim hocam ben. Çatıdayım hocam.
Ben de. Yatırayım mı?
Onu indir ya. Al direkt arkadan. Al arkadan al.
I won't say anything.
Doesn't that make it hard to read your credit card number?
Okay, shove it!
<clears throat> Ben atlıyorum abi içeriye. Batu.
Nereden atlıyorsun lan?
Camdan, çatıdan.
Tamam bak şurada güvenlik var.
It's a guard.
Ona göre at.
I see a camera.
Tam benim atlayacağım yer güvenli galiba ya.
There's someone there.
On your knees! Go away! Down, now!
As if my day wasn't bad enough.
Down on the ground!
Geri giriyor sizin oraya.
Let me go.
Belki.
Hı.
Şurada bir güvenlik var bir tane. Onu alıyorum ben ya.
Kameralar var orada.
Guard, over there. Hold it!
Lan alamıyorum. Seni gördü ya.
Ha, sen mi aldın lan adamı? Kamera şey yapın.
What do you want? I didn't push any button. You know what? I bet it's one of those fucking viruses going around.
Kartını aldın mı üstünden?
That's what I think.
Almışsın. Tamam gel şu mavi kartı okut, ben şurayı yap. Ha, burası security ama. Kırmızı kart lazım bize.
Ben de değil hocam.
Hop burada güvenlik. Şurada adam.
Next up, take out the switch box's security.
Siz mi gördü?
The controls are in the power room upstairs.
Yukarıya geliyor. Merdivenlerden.
Bunda da kırmızı kart buldum.
Look out, a civ.
No, no problem here.
Watch the civ.
Must be all this shrapnel I've lodged in every goddamn part of my body.
Civilian. Please. I'll do whatever you say.
Signal. I'd ignore everything for a while if I were you.
Door open.
Kanka şey yeşil yuvarlak içinde yuvarlak.
Bir dakika kanka.
Watch the civ.
Burada iki işim var da. Bir şey arıyorum. Bir de adamın o da ofisinden para çalacağım. Neydi abi? Söylemiştin bana.
E, e, yeşil yuvarlak içinde yuvarlak.
Tamam. Bekle.
You'll need to get hold of one of the executives to get into the vault. Should be easy enough to identify. Just follow the smell of money.
Oh no.
Lan.
Ah!
Access granted.
Please, I won't say anything.
There should be a code on the manager's computer. Go and get it.
Ah!
Al abi sen onu. Bu herifi buraya bağladım. Kodu söyle bana. yetmiş iki yetmiş altı mı var dedim.
Sol üstte yazıyor ya yine.
Ha. <clears throat> Açtım hocam kasayı.
The money is rigged with dye packs.
Başladım. Evet evet. Bence. Sanki bu sefer daha çok para var ya. Hiç boş çıkmadı şimdiye kadar. Tamam mıyız?
Bura bitti mi?
Aç abi tekte. Karşıdakilere koşuyorum ben.
Quick, disarm the dye packs and bag the money.
Tamam mıyız hepsi?
Hayır hayır hayır.
Quick, doctor.
Basamadım. Yine mi alamadık hepsini ya?
Bunları görmedim bile.
I'm still here. Get the bags into the van, guys.
Arkadaki güvenliği indirebiliriz bu arada. Gel şuradan sol.
Uh, why is this world always out to get me?
Lan biri geliyor.
O niye şüphelendi?
Ha bu şeydeki ya. Salak bu dışarıda bu herif onun. Gel gel indirelim onu.
Gelecek ama buraya.
Tamam indirelim ki hakkımızı.
Dur dur dur. İçeri gelsin öyle al. Aynen öyle hocam.
Ha bu şey tarafından gel, senin taraftan aynen.
E bur- Adamı alayım da şuradan.
You okay over there?
Yeah, listen. I found out who's been stealing my sandwiches in the break.
Buraya çantaları mı taşısaydık ya ilk?
It
Merak ettim ya.
Gel bunu al, bitiyor.
Açtın mı?
Açtım açtım.
Now, I don't want no damage to the van. Gentle with the heavy bags.
That's three.
Biri beni görüyordu.
Five bags and counting. We have what we came for, but there's no harm in sticking
Nereden ya?
Bu da son mu?
around to get more.
Aynen.
Seven bags and counting.
Lan atamadım.
Gel.
Dur dur atamadım. Ha, attım. Geldim. <laughs> Hocam neye bakıyorsunuz? Hayırdır?
Bir şey yok burada. Bir şey olmuyor.
Hayırdır?
<laughs>
<laughs>
Oyunu öğrenmişiz bu arada ya.
Evet evet. Tamam, iki tane alamadık.
Bu
Bakalım. Umut gelemedi amına koyayım.
Oğlum sen Umut'un yarım saatini yaz bilmiyor musun?
<laughs> Sen uyuyunca gelir amına koyayım.
on ikide on ikide gelir ama.
<laughs> Sen uyu gelir amına. Turut varmış amına koyayım, onu aldım. <laughs>
O ne lan? Taret mi varmış?
Evet bilmiyorum, dur şimdi deneyeyim mi başta? <laughs> Hemen şerifi tarayalım. <laughs>
Dene
That's the penthouse's main entrance. Another way in could be through the ventilation shaft at the top of the stairs on your right.
Kardeşim şimdi ya amına koyayım seni.
All right, fellas, let's do this.
Let's do this.
Hocam bir dakika, bir işim var benim şurada. <laughs> Az siktir.
Oha küçük bir şey lan bir de.
Ot
That guy would have been useful. They know we're here. Just make your way inside.
Bak kameradan bu arada patladık biliyorsun. Adamları vurmadığımızdan.
Yalnız şey çok iyiydi. Herkes kapıya geldi. Makinalı herkes <laughs> öldürdü amına koyayım.
That's the main entrance to the penthouse. According to the blueprints, there's a vent at the top of the stairs on your right.
Ya hocam ya. Ha?
Alo.
Hello. Abi sıçtık. Bu arada.
Christ, this poor bastard zip-tied.
Kaç tane insan varmış lan?
Ya oğlum bu telefonla konuşacak dediği orospu çocuğu nerede?
Hocam. Telefonla balkona konuşmaya yalnız başına olacağını söyledi bizim bu kadın.
Find a way inside the penthouse. Blueprints say that there's a ventilation shaft at the top of the stairwell on your right.
Amına koyayım, balkona bir çıktım, iki tane karı var. Üstüne güvenlik geldi falan filan fişman, ortalık karıştı bir anda. Çıldırırsın ya.
Okay, it's on.
All right, let's roll.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Alt katı in hocam. <laughs> Alt kat bomboş. Aa.
Şey görmedim. Selamünaleyküm. Tamam ya dur yaparız yaparız.
Tamam. Okey hocam, oldu. <laughs> Ben o alttakini alıyorum.
Hocam.
Sonra o telefonu ben bir kameradan hacklemeyi deneyeyim. Uyar mı?
That's the penthouse's.
Ya.
Tamam abi, ben şey reise gidiyorum.
Locate the master bedroom. Inside is a hidden vault. That must be where the hard drive with the encryption key is.
Tamam.
Beni gördü kamera.
Two thousand years later.
Koşunca fark ediyorlar. Bu arada. <laughs>
Tamam hocam, amacımız sadece o telefon herifi öldürmek. Onun dışında benim kameralara öldürmeden gitmem gerekiyor.
Sen kameralara gideceksin. Aynen. Ya aşağısı sıkıntıya giriyor galiba. Öteki türlü.
That's the main entrance to the penthouse.
Bu durumda. Lavuğu bilmiyorum.
Kameraları kapatıcı mı öldü?
Bence öyle yapalım. Bodyguard yukarıda mıydı demin?
Seems they have a smart home setup, meaning the bedroom door is connected to the local
Hayır aşağıdaydı.
Merdivenden yukarıya gelebilir o bu arada.
network. Get me a strong enough Wi-Fi signal, and I'll hack the door locks.
Haberin olsun.
Heh, tamam.
Aldın mı herifi? Deactivate oldu. Telsize de cevap vereceğim.
O bodyguard benim indiğim merdivenden çıkacak değil mi?
Görevlisi görmesin diye. Çıktı, çıkmış burada.
Ben güvenlik şurada. Tamam, süperiz.
Everything all right over there?
Tamam, şimdi o güvenli rotasyonu biliyorsun.
Do you know if we get danger money for this gig? Because I saw some huge rats in the car park earlier.
Hallet.
Just saying, could be trouble.
Ben sana işaretleyeyim güvenli
I see. Yeah, that sounds reasonable.
Buradaki daireyi alayım. Ver daireyi bana. Hadi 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 hadi. Hadi.
Bu arada bizim yaptığımız yöntem aslında oyunu en zor yöntemde bitirebiliriz, en zorda.
It's a guard.
Kameralarla uğraşmadığımız için.
Watch the
Evet, şu an hiç kamera vurmuyoruz. Zaten kamera yok edilemez olduğunda da <laughs> aynı alt.
guard.
Look around for the key card. It should be somewhere in the filing room.
Teorim doğruysa şurada. Aynen.
Good. Use the key card to unlock the office. That should do it. There is a vault hidden somewhere in that bedroom. Turn the place inside out if you have to. Just find the hidden trigger mechanism. Look for a way to open it. Just spotted the delivery guy entering the building with a thousand dollar bottle of whiskey. Must be for the penthouse. Might be useful.
Guard over there. It's a guard.
O herifi yukarı çıkartırken sıkar mıyız acaba?
There's a guard.
Neyse vurursun olmaz.
It's a guard.
Var zaten.
Watch the guard.
Something happened. Check the wall panel behind the bed.
Guard over there.
Tam bunların hepsine şu an...
It requires a code to open. Check the office. Bet it's there.
Şimdi buraya nereden iniyorum? Senin indiğin yerde iniyorum değil mi?
Evet evet.
Şimdi bana burada güvenlikleri söylemeye başla hocam.
Neredesin?
İndim sen...
Ha, indin mi?
Evet.
Dur bekle.
<laughs> Aşağıdayım.
Dur bekle bekle bekle.
Delivery guy geldi.
Tamam, ben seni bu göremiyorum ki ama. Tamam, kameranın orası temiz şu anda. Dışarısında da kimse yok. En sola git. En sol. Sol. Ha, oradan. Orada sivil var sağında. Ona dikkat et.
Hit the deck.
Sonra devam et.
Ona dikkat edemedim.
Lan dışarıda birini yatırdın Erk.
On your knees.
Burada güvenlik var.
It's a guard.
Bir dakika kanka.
Elini bağlaman lazım dışarıya çıkıp.
Hı hı.
Oraya da güvenlik rotasyon ediyor ya. Bence onu küçük odaya götürebiliyorsan onun arkasından.
It's a guard.
Oraya ilacı atacaksın, sonra zil var, zile basacaksın.
Tamam.
Zil önde çünkü. Arkaya git, arkaya git. Tekrar geldiğin yere git. Hızlı git. Tamam.
Someone is walking over to the bar.
Odaya gir istiyorsan.
Stay out of sight.
Biri geliyor, biri geliyor Erk. Şurada bak, bir tanesi şurada. Öbürü de şurada. Bak işaretledim.
I think he's gonna have a gut reaction to this.
Geliyorlar Galiba.
Bunlar dışarıya çıksın kanka. Bunlar sigaraya çıkmıyor mu bu elemanlar?
Tamam, bir tanesi de burada zaten. Pardon, evet.
Adam girdi mi banyoya?
Biri ben... Bir... Hayır, gidiyor gidiyor. Daha şimdi, şimdi gidiyor.
Tamam, bekliyorum.
Get him to the iris scanner.
Kapıyı kapat. Ben bir ortam kontrolü yapacağım.
Quietly.
Tamam, ben bunu bir bağlayayım iki dakika.
Yavaş yavaş. Tamam.
Üstteki nerede?
E, üstteki nerede biliyor musun? Şurada, sakın çıkma, sakın çıkma. Biraz orada. Sen böyle heh, orada takıl. Ha, gidiyor şimdi, bekle bekle bekle.
Tamam, bekle, görüyorum.
O zaten ta şeye gidecek.
Aynen. Ben de bunun arkasında.
Tamam, gitti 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 gitti. Sağdan git, sağdan git, sağdan git.
<laughs> Seninle bir iki dakika işimiz var. Şuraya bir gözünü aynen taratırsan.
Access granted.
Evet hocam, ben odadayım.
One of these numbers must be the code for the vault.
Benim de gelmem lazım değil mi?
Ee, paraları nereden çıkartacağımıza bağlı olmak üzere. Dur şu an gelme ama. İki dakika gelme. Ben şuraya bir genel soyayım.
Değil mi?
Yukarıdaki adam nerede?
Ben kameradan.
Oğlum niye çıktın?
Ya oğlum anlarız şimdi nerede. Yukarı çıkmayayım mı?
Tamam, ben gördüm.
Aşağıda mı? Anlamadım ki ama.
elli yedi kırk dört hocam.
For fuck's sake, another safe?
Oy.
The drive must be inside. Crack it.
<laughs> Yalnız ana görevi en son yapıyor olmamız hani kadının bizden istediği. Biz önce paradayız. <laughs>
We have to check the drive to make sure they haven't encrypted the drive itself. Take it back to the office and plug it into the computer.
Ta adamın olduğu yere götüreceğiz şimdi.
Tamam, burayı boşalttık. Kaçış nereden?
Kanka kaçış. <laughs> Ana kapıdan çıkacağız galiba.
Ana kapıdan mı çıkacağız? Bu adam var.
Tamam bak. Her şeyi buraya taşı.
Asansörden asansörden neymiş?
Bu arada ya.
Ventilation'a atmaya çalışayım mı çantayı?
Dene.
Atlayıp atsak.
Zıplayarak at. Oluyor.
Oluyor.
<laughs> Hepsini at oraya.
Tamam dur atma bence. Bak baka girmesin sonra.
Niye bug'a girsin oğlum?
Ben ya at o zaman.
<laughs> Adamını. <laughs> Hızlıca bitsin şurası. Şimdi abi bir dakika bekle. Şimdi bu herifler sigaraya gitti mi acaba?
Dur işte lan gel girek aşağı.
Atlıyorum aşağı.
Atlıyorum. Atla atla atla.
İndir şunu.
Şu kapıyı kapat.
Çantaya at.
Tamam kapıyı da kapattım zaten.
Kapı kapan kapandı mı? Tamam.
Aynen.
Ben adamı da aldım.
Hello? Yeah, oh, fuck. Oh, I just managed to pour coffee all over the radio.
Tertemiz hocam.
Uh, I'm all right, though.
Tertemiz. Wallet'tan alın çantaları. Go.
Amına koyayım, bizim herif ödümü bokumu karıştırdı bu arada.
Oğlum. Ben de korktum. Ben de korktum.
<laughs> Manyak adam.
Dur lan hangisi? Hangisini attık?
Tamam.
Bir an var ya çok korktum.
Plan işlemeyecek diye.
Hay ananın amını sikeyim ya.
Tamam, burada koşabiliriz herhalde.
Yani. Değil mi?
Hı hı. Ha, olabilir belki. Tamam. Gel hocam.
Berk. Yok mu bir sıkmamız kaldı.
<laughs> Bir goodbye.
Neyse neyse. O kadar yaptık yemeğe.
Şuraya turut'u kursam mı diye bir düşünmedim değil bu arada, ne olur.
Oh.
Tertemiz ya. Uf. Ne?
Lan?
İki tane çanta mı eksik?
Nasıl ya?
Bir yerlerde demek ki alt katta o zaman bir şeyler var. Alt katta demek ki iki çanta var.
Alt katta mı?
Evet.
Ya.
Demek